Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte en boktan şeyleri karıştıracağız.
Hindistan'a gitmeden Hindistan'a buraya getireceğiz. Bu arada amacımız iyi bir şey yapmak ya.
Dönmüyor.
Tam şu andan itibaren onlar birine biz A yüz bire. Berkay.
Efendim?
Şimdi aklına bir şey var mı bir şeyler?
Benim aklımda çok da güzel şeyler yok.
Benim de yok biliyor musun? Çok andirik kundirik bir şey var aklımda. O da güzel gözükebileceğine.
A yüz bire gidiyoruz.
Ee, burada hiç bilmediğim şeyler var burada biliyor musun ya? <laughs> Çok garip. Bir
Maden suyu ne o?
birbirimize aldıklarını görsek sorun olur mu?
Bilmem. Olmaz öyle. Zaten göreceğiz.
Ben bunları aldım. Aklıma bir şey var. Aklımdakiler tamam şu an. Bitti yani.
Nasıl?
Bunu almam yetti. De gene de biraz bakayım.
Bu kadar mı?
Evet. E, bizim evde de var çünkü bir şeyler.
Abi ben ben herkesin sevdiğini umduğum bir tane buldum diyorum.
Ya bu ne ya? Atom bir de atomdan nefret ediyorum.
Atom. Nasıl? E, jüri bırak ama şimdi sen değilsin.
Bildiğin nefret ediyorum.
Şimdi ben güzel bir smoothie yapmayı düşünüyorum. Sütlü mütlü böyle. Gelin gidelim bir süt bulayım öncelikle. İlk parçamız. Bir de sınırı yine yetmiş beş lira belirtmiştik zaten. Şişe sütler var da onlar pahalı. Çikolatalı süt alırdım, o da direkt parayı bitiriyor. Gerek yok zaten. Ben harmanlar güzel bir şeyler yaparım. Heh, tamam. Sütler burada. Ee, bütçemiz kısıtlı olduğu için en ucuzundan almalıyız. Şimdi bir bardak smoothie mi yapacağız? Şey mi onu bilmiyorum tam olarak. Bir danışıp geleceğim.
Ha Burak arıyor.
Şimdi geldik. Sordum da aradım iki dakika. Dediler ki tek kişilik yapacağız. Ben iki tane şöyle küçük süt aldım. Geldim meyvelere. Meyvelerde öyle hiçbir şey yok. Şimdi sade süt aldım. Baktım aynı paraylarmış. Dedim değiştireyim, gideyim değişik bir şeyler alayım.
Bugs Bunny.
Çikolata, çilek, çikolata, çilek.
Muz.
Yok mu?
Çikolata güzel olabilir.
Ben komple konuşacağım. Zaten çok da içecekle aram iyi değil. Ben bir tane bundan aldım. Sonra bir tane de ayran alacağım. Üstüne şeker atacağım.
Şeker.
Tatlansın diye. Belki daha güzel şeyler alabiliriz. Zaten bütçe yok herhalde.
Aa, bütçe sınırı yok.
Şu sınırı yoksa hepsini al.
Bütçe sınırı yok.
Bakalım. Gazoz, içecek portakal. Evet.
Ha şunu mu diyorsun? Ha.
Bunlar.
Ya şu çok güzel durmuyor mu yalnız ya? Ben bundan alacağım bir tane.
Rengi çok güzel.
Ne, ne olduğunu da bilmiyorum. İçinde limon varmış. Sarı limon ve yeşil limon varmış. Misket limonu falan.
Arkadaşlar benim aldığım şeyler çok saçma oldu ama yani inşallah ölmeyiz.
Ben de bir tane şey aldım yani. Bir, bir tane meyve suyu var.
Bir tane çok değişik bir şey aldı Onur.
Meyve suyunu katacağım bunu, tamam mı? Bitti mi senin?
Benim bitti. Şunu da alacağım, bitecek. Bir tane de şu portakaldan al.
Neyden? Hı, tamam olur. E çok <laughs> seninkini içmeye bak korkarım ama biliyor musun?
Bunları aldım. Bunları efsane bir şey olacak.
Ben soda da sevmiyorum normalde. Çıktık. Şimdi bunlar daha çıkmamış değil mi ya?
Ürünler daha çıkmadı herhalde.
Valla çık çıktığını görmüyorum de ama ne?
Emin şey yapacak herhalde ya. Yemek, me, katı şeyleri de karıştıracak.
Katı şeyleri bana da b- b- aklıma az bir şey geldi ama katı şeyleri ya Emin bizden blender istemişti gerçi.
Oh, şimdi.
Hadi teşekkürler. Tamam, onlar gelmeden biz geçelim de kapıyı yoksa açamazlar onlar.
Bir şeyler.
Şimdi aldım bunları. Biraz da kıvam vermek istiyorum. Kıvam vermek için bile e, bisküvi tarzı bir şeyleri kırarak içine atmak istiyorum. Şimdi onlar çok fazla içinde marshmallow olduğu için düşünmüyorum prodüsör. <laughs> Prodüksiyonu.
Profesör.
Ee, biraz daha böyle hafif ağzı tanecini verip de rahatsız olmayacak bir şey. Biskrem. <laughs> Orijinal olmasa. Bir de birazcık meyve aroması katacağım.
Piko.
Piko güzel meyve aroması katabilir.
Portakal da var.
Hem de portakallı falan böyle. Bunu da parçalayıp içine kattığımızda gayet güzel olacağını inanıyorum. Bunu da son bir parça daha alıp benim alışverişimi bitireceğim. Şimdi yıldız parça, şu, şu son parçam gerçekten kaliteli olmalı. Ne olacak peki?
Patlıcan mı?
Kivi. Ya.
Ha, oo.
Bir tane kivi kaç gram?
Az.
Bence bir tane tek alsam on beş lira falan mı gelir?
Yeter. Öyle bence. Bence on lira.
Hmm, poşet mi? <laughs> Poşete koymam gerek var mı sence? Var bence.
Bence var.
Şimdi alışverişimizi bitirdik. Birkaç tane yıldız parça ekledim. Bir de prodüksiyona da jelibon hediye ettim. <laughs> Onurları bekleyeceğiz.
Berkay Bey, şu an gözükmüyorsunuz Berkay Bey. Berkay Bey kapkarasınız şu an.
Nasıl gözükmüyor? Şimdi gözüküyor mu?
Şu an gözüküyorsunuz Berkay Bey.
Çok iyi.
Ee, şu an Burak'la bekliyoruz Berkay Bey.
Gel camiye gidelim de bari ıslanmayalım.
Ha.
Berkay.
Ben
Kapıyı çekiyorum şu an.
kapıyı mı çekiyor?
Hı hı.
Neden?
Buraklar var.
Gelecekler mi?
Geldiler galiba. Asansör sesi duydum. Berkay. Ayağındakiler hakkında bir şey söylemek ister misin?
Ayaklarım çok güzel, ben pembe yiyeceğim artık.
Ben benim yiyeceğim. Ha, elinde de katanası var bir tane. Gelme. Gelme bana. Kendisi sapladı. Berkay'la pusuya attık, bekliyoruz şu an.
Evet, altı saat boyunca burada bekliyorduk.
Katanayla fıçı fıçı yapan ben değildim zaten.
Diyoruz, kapıyı açtılar herhalde. Yok. Şarkı söylüyordu.
Kim o? Kim o? Kimsiniz siz ya? Merhabalar. Hoş geldiniz.
Bak ama.
Patates mi o?
Kivi mi var? Kivi vardı orada.
<laughs> Evet.
Kivi gördük orada.
Mükemmel bir.
Aa, ben de çikolata sütü alacaktım da almadım. Benim aldıklarıma bak ya.
Niye dolaba sakladın?
Bu krem şanti.
Hepsi birleşecek.
Onur Keli gördün mü?
Bu ne lan?
<laughs> Nasıl ama?
Su Onur'unkiler bunlar mı?
Evet, poğaça birleştireceğim.
Bir ekmek değil.
Berkay'ın eşyaları bu.
Malzemeleri.
Ayran.
Çok güzel.
Benim ayran sevdiğimi biliyor ama bunlardan mı seviyor?
Bir şahane.
Ben bir şey sevmiyorum. Birazcık yetmiş beş T L limitim var lan.
Ama ben büyük ayran alacaktım da. Bu ne?
Ben şöyle bunu bir de bunu.
Bir şey diyeceğim yine.
Egzotik bak, e, küçük küçük şalgamlı
Eee.
Patates patates.
olsaydı ondan alacaktım ama maalesef şalgamlar pahalıydı.
Şalgam ne lan?
Tarihi geçti.
Şalgam Burak sevmiyor ki.
Şalgam ne?
Şalgam
Ben de
Şalgam ne
Şalgam
çikolatalı süt
bilmiyorum.
suyu mu?
alacaktım ya.
Ya, güzel bir ara denetmiştim, sevmemiş miydiniz ya?
İçeceğiz mi?
Ben sevmiştim sadece.
Sadece Burak mı içecek? Biz de içelim. Ben tadını merak
Ben
İçersin içersin,
ediyorum.
merak ediyorum.
hadi hadi.
Sence?
Berkay yapmaya başladı.
Yeter bence, ben içeyim birazcık ya da koyayım.
Ayran. Yoksa prodüksiyonu vermiyor musun?
Hadi al bakalım. Biraz az kaldı ama <laughs> yani.
O, o- oğlum.
O ne? Sorun çekici çıkardı Nur arkadaşlar.
Berkay bunu karıştırdığına emin misin?
Olur mu bu?
Çalkaladığına.
Hayır.
Mal, ey, mal Berkay bunu. Abi Berkay şunu içebilirsin ha. Iy.
Herhangi bir süzgeçin sesi yok mu şurada falan? Orada vardır bence olsa.
Iy. Emin emin. Iy.
Ha tamam, evet bu.
O ne?
Bu tam dökülmüyor.
Ben içmem onu ya.
Ben içerim ama.
O jürisin zaten, içmek zorundasın maalesef.
<laughs> Hadi siz, Emin en güzel eminim bence. <laughs> Biraz da jüriye.
Gitti.
Aa.
Ha.
Ben koydum şimdi.
Lan dur ben de.
Evet.
Ha. Normal pakette şalgamlarını alacaktım, küçük küçük yoktu. Tamam mı?
Cebimde vardı ha.
Hı hı.
Ee, bir de ben buna gazoz koyacaktım normalde, tamam mı? Gazoz zaten bu var. İçecek de bu var.
İçer mi?
Bir de iki tane yeter yani.
İçer mi?
Şey, ben bunu açmaya korkuyorum.
Tamam. Ver ben açayım mı?
Aa, şey. Bir dakika.
Kivi yiyorum bir şey, kivinin suyu nerede?
Of.
Ama kivi çok sulu şey değil ki.
Ha.
Kokusu bile güzel değil mi?
Sen kivi yemeğe mi aldın anlamadım.
Evet. Şimdi ilk bu yoğun olanı koyacağız.
Evet.
İçecek misin? Kivi rengi de.
Meyve suyu daha yoğundur herhalde değil mi?
Koy oraya içelim.
Sen iç. Koydum ben.
Şöyle.
Benimki hazır ama ben küçük eklenti yapmak istiyorum.
Ne?
Süt koyacağım.
Süt de koyacak ya Berkay seni.
Ne alacağım?
<laughs> Süt koyabilir miyim?
Berkay hangi? Bu senin oldu mu şimdi? Uy. Onu biraz karıştır.
Karıştıracağız tabii oğlum, bekliyorum.
Ya o ne ya?
Berkay ben sana şu andan
Kanka kötü değil.
uh şey. Ohoho gazlı.
Ben bunların karışmasını beklemiyordum.
Onur'unki.
Bunlar niye karıştı ya?
Süt tatlansın diye attım süt.
Oğlum üste mi duracak yağ mı atıyorsun?
Onur şeker var mı?
Ya o Berkay ye, yapma yapma. <laughs> Onur Emin ne yapıyor?
Kivi suyu çıkartıyorum.
Çıkmıyor ki.
Çıkıyor çıkıyor.
Ya Allah'ını seversen sen ne yapıyorsun ya?
Beş dakika geliyorum, tamam mı?
Ya bekle.
Şey, ya, ya, yapabiliyor da yani. Mum akmış gibi bu ne?
Ten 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 ten. Hı hı.
İki tane mi çikolata süt aldın sen?
Hı hı.
Yetmez diye mi?
Onur'unki nerede?
Onur'unki şurada. Onur nereye koydu lan? Üstünü kapattı, bir yere bir şey yaptı ama. Ben şeker bulmam lazım abi. Bu şeker mi?
Şeker yerine tuz atma. Lan ayrana şeker mi atılır ya?
Tuz
Ya mal ne yiyorsun?
O zaman tuzmuş. O kaya tuzu. Aa, dur bir şey var.
Berke, Berke, Berke kumpas.
Bitmemiş bu, içeyim mi?
Ben içeceğim.
Tamam.
Hı hı.
Peki.
Şimdi sıra geldi jürinin kararına. Oklama karışımı nasıl yaptınız?
Arkadaşlar ben şimdi düşündüm. İlk önce güzel şeyler karıştırdım. Yani güzel olduğuna inanıyorum ben. Bence güzel. Bak koklayın.
Oğlum kokusu fena değil he.
<coughs>
Ben beğendim kokusunu.
Ben de beğendim.
Bir, bir manda sütü bir, bir şeye
Evet evet manda ayranı.
böyle <laughs> bir şeye benzetti kokusu ama yani sevdiğim koku da değil.
Süper oldu. Bir de şu Emin'inkine bakın. Abi şuna bak ya.
Bir kokusuna bakayım.
O ne lan?
Allah aşkına.
Şey kivi.
Ben
Şunun kok Nescafe kokuyor hep.
bir zahmet.
Oo.
İçinde bir kakao ve var.
Gene güzel kokuyor. Oğlum şey atmışsın lan, V I P coffee. Kahve atmış adam içine.
Bundan attı. Bir de sütü var. Çikolatalı. Emin'inki böyle daha çok çikolatalı güzel şey olmuş.
Bırak. Oğlum rüşvet veriyor, rüşvet veriyor, rüşvet veriyor ha. Şimdi sıra geldi jürinin kararına.
Kendisinin şekli var ya.
Bugün size güzel kivi yatağında çikolatalı sütlü. He, bu ikram size, buyurun. İstiyorsanız daha fazlasını getirebilirim.
Rüşvet var, rüşvet var.
Tamam. Ne? Benim bir kere menümün içinde. Kivi yatağında kakaolu süt, bisküvi ve piko ile harmanlanmış.
He.
Buyurun istiyorsanız <laughs> içebiliriz. Bozuk pipet satmışlar.
Ee, tadı nasıl?
Hmm. Güzel. Kahveye benziyor. Çünkü içinde kahve var. Piko, piko tadını alamadım.
Emin Bey.
Hemen.
Ee, içindekileri bize sunabilir misiniz acaba?
İçinde bir adet piko. Ama yarım adet, yarısını yedim. Bir adet kivi, onun da yarısını <laughs> yedim. Sonra bir buçuk çikolatalı süt. <laughs> Bir onun da yarısını yedim.
Yediniz.
<laughs> Sonra kivi söyledim mi? Söyledim.
Evet.
Söylemedin.
Nescafe var, yarısı hala duruyor. Bir de özel biskremim vardı. Ben.
Onun da yarısı duruyor.
<laughs> Onun yarısını Berkay yedi.
Bunun da yarısını yiyelim.
Öyle.
Bu arada bana ikram bana ikram etmediler.
Ben onu ben alabilir miyim?
Bana ikram etmediler.
Onu ben
Buyurun Onur Bey.
Teşekkürler.
alabilir miyim?
Berkay Bey. Buyurun size de.
Ben onun hepsini alayım.
<laughs>
Tadı kahveye benziyor. Starbucks'ta içtiğinden farkı yok.
<laughs> İyi mi?
Şimdi Onur Bey, Burak Bey'e sunum.
Bir dakika dur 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 dur.
Havluyla Burak'ı tellaklayacak. Ne yapıyor?
Son havlu yakan Onur Bey.
Havlu bükücü.
Ne yapıyor oğlum bu?
T no se li bo re se
Havlu havlu bükücü gibi.
Of, bu el hareketini gördün mü?
li.
Böyle böyle. Onur Bey.
Şey ikram
Sizin pipeti pipi.
<laughs> Ya yok.
Onur ben sevmiyorum.
Ben bunu içmek istiyorum vardı biliyor musun?
İç bir, bir sen iç.
Şey, şurada niye kaşık var acaba arkadaşlar?
Hadi.
Senin de pipetin vardı.
Ya ben Burak'la içeceğim.
Bir şey oldu böyle.
Sen bununkini, benimkini pipetle işte.
Asitli asitliye alış değilim.
Onun pipetiyle.
Oo.
Ben sevdim bu arada biliyor musun?
Ben de güzel.
Değil ya. Onun kazanacak.
Küçük bardak getir. Bunları da ver dağıtalım.
Niye küçücük bardak getiriyoruz ya?
Hepinizi yeterim. Çok güzel lan. İlla ben mi dökeceğim?
Ne yapıyor? O şatlık verdi bize ha.
Yarım porsiyon.
Şat, at, şat mı atacağız bunlara?
Al biraz da sen iç buradan.
Al bakayım.
Teşekkürler.
Şatlıyorum o zaman.
Al bunu bana bırak.
Evet.
Bunlar da içiyor.
Oh, güzelmiş. Şat atıyoruz o zaman.
Asitli bir şey çalış değilim.
Dokundur.
Hı.
O şerefe yaptılar arkadaşlar.
İçinde ne olduğunu
Şerefe yapma, şerefe
Konuşuyor.
söyle bakalım.
yapma.
Ha?
Müslüman.
İçinde ne var bu?
<laughs>
Evet.
İçinde <clears throat> kooperatif karton kutu, bakın cam değil. Karton kutudaki meyve suyunun yüzde kırk beşi, yüzde
Oha.
kırk beşi yoktur bence.
yüzde kırk beşinden kalan yüzde beşi yüzde beşi bir de üstüne e, misket limon ile normal limon arasında karıştırılmış sırma, galiba
<laughs> Yüzde doksan dokuzu.
Onur Bey, yoksa o meyve suyunu burada almadınız mı?
sırma. E, o şey, o buradan aldık da yerine.
Evden almışsınız Onur Bey.
Hayır, affedersiniz, babam işte.
Hmm.
He.
O zaman sıkıntı yok.
Getirdim.
İnandırıcı gelmedi ama Onur Bey.
Getirince içti ama ya, şimdi seviyormuş.
Zaten yetmiş beş lira limit yok mu? Onun içinden al.
Evet evet, sıkıntı yok.
Değil mi?
Tamam. Bu da güzel.
Ee Burak Bey?
İçinde bir mango tadı alıyorum ama mangolu değil.
Toplamda
Şeftali.
Yapay mango, yapay mango.
Gazlı. Bunu beğendim. I like this man. Uhu.
Berkay yolluyoruz.
Gidiyorum.
Video bitti, ben gidiyorum.
Nasıl? Yürü Bey.
<laughs>
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Yürü Bey.
Jüri kaçıyor.
Sizin için hazırladım.
Çalıştırmadın mı jüri?
Yürü Bey içer misiniz?
İlk sen iç.
İlk sizin için.
İlk sen. Bu şerefi sana verdim.
Sizin için.
İç.
İçiyorum. Çok terledim. Tadı kötü değil.
Hiç inandırıcı gelmedi.
Emin misin?
<laughs> Bana da.
Çok uzun.
Tadı mükemmel arkadaşlar. Ne oldu, kötü mü?
İçmiyorum ben,
Jüri kusacak gibi.
Nasıl içmiyorsun?
daha içemem. Ben daha içemem.
Bir tadına bakayım mı?
Bak bak.
Ha? Kötü mü?
<laughs>
Yok lan.
Kötü değil oğlum. <laughs> Güzel güzel.
Nasıl kötü oğlum?
Danilo gibi biraz.
Evet, aynısı.
Ben de bir tadına merak ettim ya.
Oğlum içme içme.
Torna yaptım.
İç iç var, sen bence seversin onu.
Tamam iç Onur al.
Bu arada ben bunun hepsini içerim. Sıkıntı olmaz.
Oo.
İç. Oğlum Danilo işte. Muzun tadı.
Oğlum benim kusasım geldi bu arada. Kusasım geldi benim.
Arkadaşlar.
Adamım ya.
Çok kötü, aşırı kötü.
Bu arada efsane oldu. Siz inanmıyorsunuz ama bunlar baba.
İç lan.
Şöyle Berkay tekmesi.
Tekte lan.
Lan ben su olsa pek yemem de.
Oğlum çok kötü değil mi?
Şöyle.
Bu arada Danino'yla bir farkı yok bence.
Oo. O Onur rahatsızlandı.
<laughs> Onur öldü.
Abi kardeş o kadar da değil.
<laughs> Onur L T.
Onur kötü müydü arkadaşlar?
Bok gibi bok. Şu para ver içerim.
Oğlum bence aşırı kötü değil. Kötü. Bak iyi değil.
Hayır, Danino'ya benziyor ama.
<laughs> İyi değil zaten.
Ya.
Şimdi puanlamaya mı geçelim biraz?
Evet. Onur Bey içmedik ya.
Şimdi bak.
<laughs> Neyse boşver.
İç, içemedi.
Verirsin sen. Görüntüden puan ver.
Bunu içtin, onu içmedin lan. O zaman senin puanın sekiz nokta üç.
üç mü?
<laughs> Yine yine sekiz nokta üç. Neden olduğunu söyleyeyim.
dokuz nokta üç.
Çünkü çok pütürlüydü. İçinde bir şeyler vardı.
Bence de.
O yüzden bir nokta yedi puan kırdım.
O da malzeme sıkıntısından. Malzeme eksikliği yok. Bu product. Bir dakika. <laughs>
<laughs> Yani benim telefon çalıyor bir dakika.
Alo.
Alo.
Ne?
Karnım ağrıdı. Bu ne böyle ama atom yapmışız harbiden.
Onurların oradayız şimdi.
Bok gibi olmuş.
Yok yok.
Benim telefonum nereye kaçtı?
Harbi atom koymuşuz oğlum.
Yok yok hiç ıslanmıyor.
Bok gibi amına koyayım ya.
Kapalı alan.
Dano'ya benzemiyor mu harbi?
Evet.
Değil mi?
Ama çok kötü oldu.
Oğlum yapay Danilo yaptım lan, ne güzel işte.
Tamam.
Ya Danilo oldu bir kere ya. Bana hep kötü kötü şeyler diyorsunuz.
Neyse. Geri geldim. Benim pütürcüklerimin sebebi... Olur mu bir dakika. Pütürcük.
Evde mikser.
Tamam cidden.
Evet.
Evde mix şey blender yok. Ne mikseri?
Şimdi Onur'unkini puanlıyorum. Onur'unkine dokuz. Dur bir. Şu aklıma biri geldi.
Çok çok attı, çok attı. Aklıma biri geldi.
Berkay'ınkiyle bir kıyaslıyorum da.
Ha.
Ha.
En iyisi hangisi acaba?
Buradan Necip Uysal'a selamlar.
Ana.
dokuz nokta elli yedi veriyorum. dokuz nokta elli yedi soracak olursanız kırk üç, sıfır nokta kırk üç nereden kırdım?
Abi.
Bu da sustuğuna göre söyleyebilirim. Yine geldi.
<laughs> Konuş artık.
Berkay'a da
Karnım ağrıdı.
üç puan veriyorum.
Ne?
Nereden verdim mi, nereden kırdım mı?
Nereden verdin söylesene.
Nereden verdim? İçilebiliyor.
<laughs> Tamam.
Bir de içine ayran koyduğun için de iki puan aldın benden.
İçilebiliyor, şüpheli bu arada. Hatta dokuz nokta iki puan veriyorum. O bize verdiği şat şeyi falan böyle güzeldi.
Oo.
E, düşüncesi. Ama hiç uğraşmamış bir insan. İki tane şey aldı. Döktü birbirine, bitti.
A- amacımız karışım yapmaktı.
Ama ama adam neyleri neyi karıştıracağını bilmiş.
Değil ki içecek yap.
Ben de bir sürü şey karıştırdım.
Bir kere kaya tuzuyla şekeri aynı şey katınca seninki bitti zaten.
Mükemmel. Şeker koyamadım ya.
Lan öyle bir şey mi yaptı lan?
Kaya tuzu attım içine.
Allah.
Burak'ın verdiği puanlarla birlikte kazananımız Onur oluyor. Gel.
Bu ne?
<laughs> Gel. Ve
Oğlum, oğlum sen, sen, sen ne alakalı lan, sen
Onur'a hediye. Onur,
<laughs> ama oturuyor.
yarışmacısın.
Onur'a ödülümüz var.
Evet, ödülümüz büyük hediye.
Hayır hayır hayır.
Büyük.